Elçi Pavlus'un Romalılara Mektubu, Bölüm 15. O zaman güçlü olan bizler, güçsüz olanların zayıflıklarını yüklenmeye ve kendimizi hoşnut etmemeye borçluyuz. Her birimiz geliştirmek amacıyla iyiliği için komşusunu hoşnut etsin. Çünkü Mesih de kendini hoşnut etmedi. Ama yazılmış olduğu gibi seni aşağılayanların aşağılamaları üzerime düştü. Çünkü önceden her ne şeyler yazıldıysa bizim öğrenmemiz için yazıldılar. Öyle ki sabırla ve yazıların tesellisiyle umudumuz olsun. Şimdi sabır ve avunç Allah'ı size Mesih İsa'ya göre birbirinize karşı aynı düşüncede olmayı bağışlasın. Öyle ki Allah'ı, yani RABBİMİZ İsa Mesih'in babasını hep birlikte bir akılla ve bir ağızla yüceltesiniz. Bu nedenle Mesih de Allah'ın yüceliği için bizi kabul ettiği gibi birbirinizi kabul edin. Şimdi ben diyorum ki İsa Mesih Allah'ın gerçeği için sünnetliliğin hizmetkarı oldu. Öyle ki atalara olan vaatleri pekiştirsin. Centiller de Allah'ı merhameti için yüceltsinler. Yazılmış olduğu gibi. Bunun için centiller arasında sana ikrar edeceğim ve adına ezgiler söyleyeceğim. Ve yine diyor ki, ey centiller, onun halkıyla sevinin. Ve yine ey tüm centiller, Rabbi övün ve ey bütün halk, ona övgüler sunun. Ve yine İşaya diyor ki, Yesse'nin bir kökü olacak ve centiller üzerine egemenlik sürmek için yükselen centiller ona umut bağlayacak. Şimdi umut Allah'ı sizi iman etmekte tüm sevinç ve selametle doldursun. Öyle ki kutsal ruhun kudretiyle umutta çoğalasınız. Ve ben kendimde, kardeşlerim, sizin hakkınızda kesinlikle biliyorum ki, siz kendiniz de iyilikle dolu, her bilgiyle dolgunsunuz ve birbirinize öğüt vermeye gücünüz vardır. Yine de kardeşlerim, Allah tarafından bana verilen inayetten dolayı ben size hatırlatarak size biraz cesaretle yazdım. Öyle ki Allah'ın İncil'ini duyurarak centillere İsa Mesih'in hizmetkarı olayım. Öyle ki centillerin sunulması kutsal ruhla kutsal kılınarak makbul olsun. Bunun için Allah'a ait şeylerde İsa Mesih'le övünme nedenim vardır. Çünkü centillerin söz dinlemesi için Mesih'in benim aracılığımla, sözle ve işle, güçlü belirtiler ve harikalarla Allah'ın ruhunun kudretiyle yaptıklarından başka şeylerden söz etmeye cesaret edemem. Şöyle ki Yeruşalim'den dolaşarak İllirikum'a kadar Mesih'in İncil'ini tamamen vaaz ettim. Evet, böylece başkasının temeli üzerine bina etmeyeyim diye Mesih'in adı anılmadığı yerlerde İncil'i vaaz etmeye gayret ettim.
Ama yazılmış olduğu gibi, kendilerine ona ilişkin haber verilmemiş olanlar görecekler ve işitmemiş olanlar anlayacaklar. Bu nedenle de yanınıza gelmem çok kez engellenmiştir. Şimdi ise bu yörelerde yerim olmadığından, yıllardan beri de yanınıza gelmeye büyük arzum olduğundan, İspanya'ya ne zaman gidersem size uğrarım. Çünkü geçerken sizi görmek ve önce bir süre arkadaşlığınıza doyduktan sonra oraya doğru tarafınızdan gönderilmek umudundayım. Ama şimdi kutsallara hizmet etmek için Yeruşalim'e gidiyorum. Çünkü Makedonya ve Ahaya'da bulunanlar Yeruşalim'deki fakir kutsallar için yardım toplamaktan hoşnut oldular. Evet, hoşnut oldular. Hem de onlara borçlular. Çünkü eğer centiller onların ruhani şeylerine ortak oldularsa, onlar da bunlara cismani şeylerle hizmet etmeye borçlular. Böylece bunu bitirip onlara bu ürünü mühürledikten sonra size uğrayıp İspanya'ya gideceğim. Ve eminim ki yanınıza geldiğimde Mesih'in İncil'inin bereketinin doluluğuyla geleceğim. Şimdi ey kardeşler, Rab İsa Mesih'in uğruna ve ruhun sevgisi için size yalvarırım ki, benim için Allah'a olan dualarınızda benimle birlikte çalışasınız. Öyle ki Yahudiye'de olan inanmayanlardan azat edileyim ve Yeruşalim'e olan hizmetim kutsallarca kabul edilsin. Öyle ki Allah'ın isteğiyle sevinçle yanınıza gelip sizinle ferahlanayım. Şimdi esenlik Allah'ı hepinizle birlikte olsun. Amin.